Maç başladı, tamam hadi.
Maç başladı ya.
Evet.
Neyse sarıyordu bu arada.
Güzel mi oyun?
Ya güzel ya şeyleri, dinamikleri.
Aynen iyi. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Demet Akalın. Ya hak.
Başladık. Kaledeyim ben. Kaledeyim.
O özel yetenek kullandı.
Ben de.
Yedik. Yedik yedik, bir şey olmaz hadi.
Olur olur. Olur olur öyle şeyler.
İlk elin.
Tamam hadi. Ben kaleye geçtim. Ayarladım. Özellikleri ayarladım. Ben de kale bende. Alırız. Bas. Tamam ben.
Kanka sen de, sen de, sen de.
Pas alanına geç.
Arkandayım. Pas atabilirsin, pas atabilirsin.
Pas alanına geç. Geçtim. Ortaya geç, ortaya. Ortaya at, ortaya at, ortaya at. At ortaya. Lan nereye atıyorsun ama?
Vur vur. Oğlum sana atıyorum. Gel, geri gel.
Abi oha amına.
Uzaktan yedik ya.
Bir dakika ben kaleye yeniden geçeyim. Kaleden devam edelim.
Tamam.
Tek kişi hallederiz bence.
Alırız alırız alırız, yapacağız. 2-0.
Kaledeyim. Bas.
Siktir git. Vurdu.
Onunu avradım.
Oy!
Güzeldi güzeldi. <laughs>
Musti bunlar bizim içimizden geçti amına koyayım ya.
Vallahi öyle oldu biraz. Hadi hadi çeviririz çeviririz hadi.
Ne işe yarıyor?
Hadi.
O ne?
Lan özelliğini niye boş boşuna kullanıyorum? Ben de.
Ne oldu lan?
Attım ileri doğru, aldın. Lan hadi. At artık. Ortaya at, ortaya at, ortaya at. Helal.
Amına kodumun götleri sizi.
Güzel güzel, 3-1. Çevireceğiz hadi.
Aldım aldım, tamam güzel lan. F'de ileri atlıyormuş.
Aynen. Hadi. Kaledeyim. İlerle. Helal. Kale boş. Oğlum Steam'i açtım ama. Lan shift up yaptım, Steam açıldı ama.
<laughs>
Tamam 3 3 2 3 2 güzel.
Tamam. Benim yetenekler bitti Musti.
O yeniden yüklenirse yüklenir, yoksa yüklenmiyor. Ate kaledeyim, ate kaledeyim. Öbür tarafa geçti. Pas atıyorlar birbirine, pas atıyorlar. Hadi nasıl yedin onu?
Ah be. Tamam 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 tamam.
Böyle paslaşacağız işte, böyle paslaşacağız.
Sakin. Tamam.
Sıkıntı yok, devam.
Musti kapmaya gidiyorum ben.
Pap, al topu. Nereye zıplıyorsun lan, kendi kendine zıplıyorsun?
Musti gördün beni.
Hadi pasa geç, pasa geç. Ananı.
Gördün ara pasını ver. Sağa basılı tut, sağa basılı tut.
Ya basılı tutuyordum da işte kaçırdım.
5-2 içimizden geçtiler. Tamam tamam tamam, canın sağ olsun, bir şey olmaz.
Yapacağız yapacağız hadi.
İşimiz olmaz.
Ati ne top nerede? Oy vur.
Oy.
Oy güzel gitti, güzel gitti de. Aldım topu, içeri attım.
Güzel.
Helal.
Of. Of, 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 of.
Güzel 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 güzel.
Kalenin içine girdim amına koyayım.
Harbiden 3-3 oldu, kalenin içine girip duruyorsun. Kaleye geçtim ben. Hadi hadi alırız alırız hadi.
Tamamdır.
Kaledeyim. Ben de ben de ben de ben de. Oğlum yeniden kaleye gitti la top.
Musti, Musti at, Musti at gitsin. Musti!
Ati içeri doğru geçti. Vuramadım vuramadım. İçeri gitti la top. Top içeri gitti. Direkten döndü güzel. Bas bas. Hadi bas. Tamam tamam aldık. İçeri geç içeri geç içeri geç.
Musti git.
Aa attık attık attık. Tamam tamam sıkıntı yok. Faul faul.
Tamam güzel.
5-4. Ati 50 saniyemiz var. Yemememiz lazım.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi bak ben kaleye geçiyorum. Sen bas direkt. Dal direkt. Aldın o topu. Ben de ben de ben de ben de.
Musti!
Ben de sen de at ileri. Attın onu attın onu. Oğlum boş topa vurdun ama sen nereye vuruyorsun? <laughs> Hadi ya.
Aldı. Musti aldı.
Amına koyayım bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye hayır hayır. Güzel. Hadi 30 saniye bas. Hadi 30 saniye bas.
Musti sende Musti.
At ileri at ileri at ileri at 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 ileri at. Lan Ati nereye atıyorsun ama? İçeri geç. İçeri geç.
Musti bir şey olmaz Musti aç orta gerideyim.
İçeri. Attım attım attım. <laughs> Bas ileri bas. Amına koyayım nereye? <laughs> Yenildik yenildik. Sen niye kaleye doğru atıyorsun ama? <laughs>
Öf. Ah be güzeldi güzeldi.
Lan ya.
Tamam tamam İlk elin günahı olmaz.
Güzeldi. Yeniden yeniden. Aynen aynen.
İlk elin günahı olmaz.
Lan ya ben de içeride topu bekliyorum, adam kendi kalesine attı. <laughs>
<laughs> Ha geldi biri tamam.
Aha başladı. Kenzo. Yok la ay yapay zeka yapay.
Oğlum
O Kenzo.
biz niye karıyız la?
<laughs> Ama benim karı iyi görüyor musun? <laughs>
Benim karı da iyi gibi bir şey.
Lan ya. Güzel, ben kaleye geçiyorum. Yaparız hadi.
Tamam kanka. Alacağız alacağız alacağız. Sakin sakin.
Hadi. Helal, adam kaleye geçti öbür adam. Geçtirme. Tamam ben de ben de ben de ben de ben de.
Buradayım.
Yanlış yere attım bir saniye. İleri at, attım ileri attım ileri. Beni engelledin ama. Oğlum bu adam nasıl koşuyor böyle?
Özelliği odur hoca.
Ati kale boş. At ileri vur ileri. Aldım mı topu bilemedim ki, alamadım ama. Lan kendi kaleme gol attım ama.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Lan oğlum adam nasıl hızlanıyor o kadar ya? Çok hızlı, normalden daha hızlı ama.
Onun özelliği falan olur Musti.
Vallahi benim çok saçma özellik.
Tamam ben de. Ben de. İlerle ilerle ileri doğru ilerle.
Geldim.
Oğlum pas atamıyoruz ama. Pas atma şeyi nerede? Vay amına koyayım.
Ha shift'te de depar atıyor.
Tamam güzel ya, kaydım yere. Bak da çok hızlı koşuyor la. Biz boku yedik valla. Ananı avradını kaç kaç. Gol oldu, gol gol.
Musti shift'te hızlı koşuyoruz Musti.
Tamam shift'e basıyorum zaten hacı. O bizden bayağı hızlı koşuyor.
Dur bakacağım şimdi, halledeceğiz halledeceğiz 2-0.
Hadi 2-0 döndürürüz döndürürüz. Sıkıntı yok. Bastın helal. Bende değil. Bende. Vurdun ona. Tamam attım sana. İleri geç. Gene gelecek buraya doğru top. Top gelecek. O ama üstten attım.
Ah be. Oğlum bunlar piç olmuş oyununa. Bizi biraz botlarla oynayıp alıştırma yapmamız lazım bu arada.
<laughs> Aynen aynen öyle. Kaleye geçtim. Tamam hadi alırız. Severiz daha iki maç gibi. Aldın o topu. Oğlum öbürü niye kalede? He, öbürü yapay zeka değil bu arada gerçek. Orta açarsan atarım. Orta aç. Aç ortayı. Amına koyayım o top nasıl oradan oraya gitti?
Oğlum bu ne ya?
<laughs>
Ben eylemi birinin kafasına bir şey atıyordum ki.
Valla biliyorum ki yanında tavşanlar geziyor ama senin.
Siktir git. Bana atma lan.
Engelledim, sıkıntı yok. Ben geldi tamam ben de. Ben de. Helal. Kendini attın. Tamam 4 ama. Oo kaleye doğru gitti la top bir anda.
Güzel güzel.
Dokunamadım ya. Oy güzel.
O da tuttum.
Helal. Onu da tut. Helal. Yo 5'i yemek bari. Tamam o a hadi hadi hadi. Amına ikimiz de kaydı.
Ah be! Çizgiden çıkartamadım ha.
Pazara gittik amına ikimiz de.
Ah be! Yenildik mi la? 5-0 mı olduk? Başladık başladık. Dur. Oğlum Kenzo Menzo. Oğlum biz niye kar oluyoruz sürekli ya?
<laughs> Olsun olsun bir şey olmaz. Hadi bakalım ben kaleye geçiyorum, bas direkt başla.
Başlıyorum.
Bas. Bir tanesi bot zaten. Diyor ben de ben de ben de ben de. Ata geç.
Buradayım.
At almadı bu arada.
Yapma yapma.
Attım attım pas attım attım ileri bas lan ileri bas.
Helal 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 güzel.
Attım. Attım, güzeldi. İyiydi iyiydi.
Atla gol attı. Atla yazıyor sende. Atilla değil atla.
Atla.
<laughs> Atla gol attı. İyiler yok.
Oğlum tepemde tavşanlar var.
Hadi bas. Alırız bu sefer. Hel. Ah be, kale gitmedi. Ne yapıyorsunuz da ikiniz de top ellemediniz?
Musti sana geri attım Musti.
Attım ileri. Oğlum geri niye attın?
Musti!
<laughs> Sen niye geri atıyorsun ya?
<laughs>
Ayarlayamadım topu. <laughs> Topu ayarlayamadım.
İyiydi iyiydi, güzeldi.
Bas. Lan döndü sandım, yeniden kaleme doğru döndü ama karakter. Helalsin. Helal attın. Helal. Helal güzel.
Buna koyarım böyle var ya, içinden geçerim.
Güzel güzel. Attın attın, onu da attın. Helal. 3-1.
Ay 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 ay.
İyi güzel güzel, alıştık alıştık.
Güzeldi.
Kaleye geçiyorum.
Geç kanki.
Bas. Bende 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 bende.
Aha top bende değil. <chuckles> Shift'le gitsene oğlum. <laughs>
<laughs> Yok lan, şimdi gidiyordum zaten de adam tam köşeye vurdu ya.
Güzel attı ha, iyi attı.
O değil de sen açılacaksın sandım da ben de adam kaptı bir anda. Ondan dolayı ilerledim yani ileri doğru. Direkten döndü.
Amına koyayım.
Direkten döndü. Ne yapıyorsunuz lan? Ben de ben de ben de ben de sıkıntı yok. Oha, ikinize de geldi yumruk ama.
Tamam gel. Gel. Sağ, arkandayım. Sakin. Relax. Sağından tut.
Oy, ikisini de geçiyordum lan az daha.
Kaldır iki kere. Kaldır iki kere yukarı.
Sıkıntı yok, sakin. Sakin.
Arkanda geliyor. Çok pis geliyor. Oy.
Helal.
Güzel.
Güzel güzel. Güzeldi, kaleye geçeyim yeniden ben.
10 numara 5 yıldız.
Nerede lan top? Ha, top sendeymiş. <laughs> Ne yapıyorsun, ne etrafında döndün topuna? <laughs>
Of.
Atamadı atamadı, ben de ben de. Ben de. Oğlum ne oluyor ama ben bir yerlere sıçradım ama anlamadım nereye sıçradığımı.
Musti koştum. Ara pası.
Bas bas bas, attın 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 attın.
Gol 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 gol. Oğlum iki kere tekten döndü ama tabu.
Of.
E ben namı nasıl attık amına koyayım.
Amına kodumun oğlu füze gönderiyor. Bak bunun özel yetenekleri füze göndermek.
Lan ya.
4-3 alacağız Musti, alacağız. Alacağız. Sakin.
Alacağız alacağız. Son bir sayı. Kaleye geçtim. Sen de. Helal. Bas.
Kes sesini.
Aç aç yeri, aç yeri, aç yeri. Aç yeri. Oğlum kaleye gidecek top ama. Oy güzel. Aç yeri, aç aç. Oğlum bu top nasıl kaleye gidiyor?
Musti! <laughs>
Ya oradan nasıl top kaleye kadar gidebilir ya? Aç, son bir gol kaldı vallahi.
Kanka o piçin şeyi var. Füze yeteneği var.
Vallahi son bir gol kaldı. Nerede la top? Topu göremiyorum ama. Kaledeyim, atarsın direkt. Full kaledeyim. Geldi tam dışarı dışarı dışarı, sakin.
Musti şutla şutla şutla.
Attın onu be. Attın bence onu. <laughs>
Amına koduğumun.
Atı topu hariç her şeyi vurdun ama orada.
Oğlum ne bileyim bu vuramıyor.
Hadi lan, hadi lan biraz da. Helal lan.
Amına koyduğumun.
Son saniye valla.
Güzeldi, aldık.
Aynen aldık aldık, sıkıntı yok.
Yes. Aha.
Basket yazdın sandım ama rastgele. <laughs> Bitti bitti, kazandık kazandık. Geldi. Tamamdır, başlayalım hadi. Alırız bence ya.
Kenzo.
Adamın özelliği bizden daha iyi ya, ona göre.
Balotelli. Aynen aynen.
İkisinin de özelliği altta.
Senin karı ne güzel görünüyor la.
Diyorum ya işte oğlum ilk başta. <laughs> İlk başta dedim ya.
Şunu ben bir arayayım.
Tamam geçiyorum kaleye, bas.
Bastım.
Ne oluyor oğlum? Tamam kale ben attım, kaç. Kaç kaç. Adam havada asılı kaldı la. Oynamıyor adamın. Atı geçti, top geçti. Atı geçti. Tamam ilerlettim.
Mükemmel.
Güzel. Güzel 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 güzel.
Musti bomboş. Musti bomboş.
Gol.
Güzel.
Güzel. Yatmadan direkt. Güzel, 1-0. Oy atladık. Oha nereye sıçradı ama top.
Musti sendeyim.
Attım ileri doğru. Attım. Aldın o topu. Helal. Hacı yeniden niye buraya atıyorsun? Hayır.
Ah be.
Lan ya kaleleri karıştırıyorsun sen ha, ona göre.
Yok kaleleri karıştırmıyorum da.
Yeniden attım bizim kaleye.
Bu nereye vurdu la öyle adı aynı? Ben de. Helal, tamam. Sıkıntı yok. Attım attım sana.
Geldim.
Aldın o topu. Vurdun. Vur onu. Vur. Tamam ben de attım.
Güzel.
<laughs> İki direği de yokladım ama. <laughs> Top yeniden adamda kaldı ya, ona çok sinir oluyorum bak şimdi mesela.
Güzel.
Oğlum kendi kalemize atacaktı la az daha.
Yo yo yo, iyi oldu, iyi oldu. Pas pas pas.
Oy güzel.
Oy!
Adam da pas vermemi bekledi biliyor musun? Sola doğru açıldı. Kimi arıyorsun lan?
Senay kanka.
Oğlum ekran küçüldü. Ne oldu da aynı öyle?
Anlamadım ki ya. Piç. Roket attı amına koduğumu.
Hadi bakalım bas. Helal atarsın. Oo çok güzel vurabilirdim bu arada. Tekten döndü güzel. Nerede top şu an? Top bende. Attım ileri, attım ileri. Bas. Ne koyayım.
Hayır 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 hayır.
Hayır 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 lan lan.
Kurtardım.
Helal helal, güzel güzel güzel. Güzel anlaşma.
<chuckles> Güzel.
Oy güzel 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 güzel. Kaleyi boş bıraktım, geçtim direkt.
Çok iyi. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Bu elin kurtarıcısı sensin kanki.
Helal attı kendi öbür tarafa. Oy.
Siktir git.
<laughs> Güzel tutturuyorsun ama.
Siktir git.
Pas attı, pas attı, pas attı.
Ah be. Musti Musti Musti.
Ben de ben de ben de ben de ben de ben de. Lan oğlum ben de. Attım ileri. Ben de ben de ben de ben de ben de. Oğlum tavşan vurdu ama.
Oh. <laughs>
Vallahi bir şeyler denedik ama daha yani oldu daha yani. Atı uzaklaştır şu topu. Atı uzaklaştır.
<laughs> Dur.
Uzaklaştır. Atı bir.
Amına koyarım senin. Uçtum.
Bas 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 bas. Attım attım ben de ben de ben de ben de. Ben de ben de <laughs> ben de.
Oy. Güzel attı.
Lan oğlum 3-3 oldu ya. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Dur dur güzel.
Devam devam devam.
Alacağız.
Aynen aynen aynen.
Alacağız sakin.
Kaledeyim. Kaledeyim, yapma yapma yapma.
Ah be.
Oğlum nasıl tutamadım ben o topu ya? Vallahi adamlar iyi çevirdi de kendi kaleme atmasaydım orada güzel olacaktı.
Atilla engelledi la. Oha 5-3 oldu ama. Artık sıçtık batırdık yani sonunda.
İyi çevirdiler. Güzel çevirdiler.
Hayır sıçtık batırdık yani.
İyi çevirdiler.
Bir saniye kaldı diyor oyunda. Bütün şeyleri kullanacağım ama.
<chuckles> Başladık başladık. Back race.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Attın onu. Ben de.
İzin vermedi.
Ben de. Attım sana diyeceğim de attım geldi. Attın onu.
Gol gol.
Helal. Güzel güzel.
Yedi onu. Yedi onu. Yedi onu.
Güzeldi güzeldi. Kaleye döneyim ben bir. Vurdu. Ben de.
Havalandır.
Atamadım bir saniye. Attım ileri doğru. Sen niye geri geldin yanına? Amına koyayım. Deneme çarptı. La bu niye yere attı kendini ama? Kale boş bu arada.
Sana attım işte.
Attım içeri.
Kafasına vurdum. Geri gel.
Lan oğlum ver lan şu topu. Aman oğlu. Oha.
Kafasına attım tavşanı.
Attım pası.
Ne oluyor amına kodumun oğlu?
Atı ne yaptın Atı? Kaleye gidiyorlar. Atı kaleye gidiyor. <laughs>
Kendi kaleme vurdum.
Lan ya. <laughs>
Ama ne voley vurdum ha. Ne voley vurdum kendi kaleme.
Atı öyle bir pas atsam atamazsın karşı kaleye. <laughs>
Harbi öyle ha.
Lan ya.
Siktir git.
Oha.
Kafasından vurdum onu. Gel.
Attım sen de. Sen de attın onu. Helal. Güzel.
Yakaladım onu.
Güzel güzel güzel.
Güzel yedi.
Geri döndüm. Oy güzel zıpladın. Pas verdi birbirine. Ben de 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 ben de.
Vur, vur kaleye vur, kaleye vur. <chuckles> Süre süre gidiyor ya.
<laughs>
<laughs>
Lan ya.
Ama bunun yeteneği iyi ha. Kafasına bok atıyor ya.
Aynen aynen güzel. 3-1 oldu hadi güzel.
Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de, ben de, ben de.
Aldım. Boku yedi kafasına.
Duvardan sektirdim. Attın onu. İçeri at, içeri at, içeri at, içeri at. İçeri at, içeri, içeri. Aldım onu. Helal, helal. Güzel attın onu. Direkten döndü.
Güzel güzel tuttum onu, tuttum.
Tuttum, tuttum. At çarptıracağım. Nereye gitti amına koyayım top?
Siktir git.
Aa, top kaleye doğru gidiyor. Top kaleye doğru gidiyor.
Ah be.
Hadi gene 5-3 olmasın ama. <laughs>
Harbi öyle ha.
Lan ya. Aldım onu. Ati. Ati. Ati öleceğim. O ne oldu oğlum orada da aynı lan?
Bok attım kafasına bok.
Ben de, ben de, ben de. Lan oğlum top bendeydi. İçeri at, içeri, içeri, içeri. İçeri, içeri, içeri. Helal. Güzel 4-2.
Soktum ya güzel. Kalçamı sallıyorum bak bak nasıl dans ediyorum görüyor musun?
<laughs> Lan ya. Aldık aldık ya.
Bunlar ne oluyor? Vay amına koydum.
<laughs> Lan ya.
Dur alacağız. Sakin. Oyun bizde.
Aldık aldık aldık. Sıkıntı yok. Aynen aynen.
Ultimi attım ben baba. Hiç sıkıntı yapma.
Ben de, ben de, ben de, ben de.
Amına koyayım.
Attım attım. Gol gol gol. Ananı sikeyim.
Usta hani goldü?
Vallahi girmedi. İyi ki girmedi. At at ileri at. At ileri at ileri at ileri at at at. İleri at. At gol yiyeceğiz.
Bu çocuğu.
İleri at. At gol yiyeceğiz. İleri at. At.
Aaaa!
Başını aldık başını.
Harbi başına aldık. 4-4 çevirdi orospu çocukları ya.
<laughs> Lan ya.
Şimdi bende sal bana.
Ben de. Oy güzel şey yaptım. Nerede o adam?
Arkanda arkanda. Sektir geri. Buradayım. Oğlum.
Hayır hayır hayır. Yenildik mi?
Nasıl attı la oradan?
Yenildik ya.
Yenildik ya. Gene çevirdiler amına koyayım. 3-0'dan mı 3?
Artık 5-3 değil değil mi? Skor.
5-3 ya.
Harbi mi? <laughs>
Tamam güzel. İki tanesi senin karakterden.
Aynen öyle. Hadi bakalım başlayalım. Başlayalım başlayalım başlayalım. Ben de.
<laughs> <laughs>
<laughs>
Ben de takla.
Lan ya oldu, bize takla attık ama. Ben de. Aldım o topu.
Tamam.
Kaleye geçiyorum ben, kaleye geçiyorum. Attın onu.
Aldım. Siktir git.
Vuracak vuracak vuracak. Kaleye kaleye attın attın, helal helal. Gel 1-0 1-1.
Hadi oradan. Hadi oradan. 1-1 bu arada, 1-0 değil.
<laughs> Düzelttim düzelttim.
Hadi dur bakalım.
Geçtim kaleye.
Ova. Musti, Musti.
Ben de ben. Bak bu sefer ben de, bu sefer ben de, sakin.
Buradayım.
Ate aradan attım, ate attım.
Alman lazım. Sıfatına vurdum.
Amına kodumun topu. Gol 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 gol. <laughs>
Ulti atamadım ya.
Ben kendi kaleme attım la. Ama güzel kaydım da biraz işte erken olmadı. Ben de bu sefer ben de.
At tavşana at. Tavşana at.
Aldın onu, aldın onu. Ben.
Siktir git.
Oy! İyi, güzel güzel güzel.
Gördün mü tavşanı nasıl attı?
Tavşan. Tavşan güzel attı. Geçtim kaleye.
Siktir git.
Atarsın onu.
Oy girdi lan.
Vuracaklar vuracaklar vuracaklar. Tam ben de.
Tavşana ver, tavşana ver, tavşana ver.
Bir dakika, top bıraktık amınım orada. Attım ileri, attım attım, aldın onu.
Siktir git, boku atarım kafana.
At, aldılar lan. Herkes bütün özelliklerini kullandı ama. At at ileri. Ben de at ileri sen. At ileri, at ileri, at ileri, at.
Ah be.
3-2 oldu yine.
Ama nasıl böyle şey yapıyoruz ha. Heybeden sallıyoruz.
<laughs> Bas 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 bas.
Bu son el olsun Musti, tamam.
Son son. Aldım onu. Vur. Helal helal.
Gördün mü tavşanımı? <laughs> Oğlum tavşana ver bundan sonra.
Güzel.
Tavşan çok iyi amına koyayım ya.
<laughs> Vallahi güzel attı. 3-3 güzel.
Hadi Musti sen de.
Aldım onu. Aldım. Atamadım onu.
<laughs>
Nasıl tutmadı la? Niye tutmadı?
Ya ne bileyim ya, gene kendi kaleme attım. 2 oldu bu ya.
Tuttum sandım oğlum ya.
Alırız alırız hadi, sıkıntı yok. Top nerede ama? Top nasıl oraya kadar gitti? At ileri. At ileri helal.
Attım Musti.
Dur dur dur, ben de. At ileri, at ileri. At ileri. At tavşana, at tavşana, at tavşana. At nereye zıplıyor? <laughs>
Ay ananı avradını sikeyim gene 5-3.
At nereye zıplıyor at? <laughs>
Oğlum biz niye böyle yapıyoruz, 5-3'lerde dolanıyoruz ya?
Allah ya vallahi diyorum.
Kanka tavşana at direkt. Tavşana pas ver. Attım tavşan. Atamadım.
Aldım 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 aldım, sıkıntı yok, bende.
Gel, gerideyim.
Attım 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 attım. Attım attım.
Direkt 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 direkt.
Gol gol. At ileri. Yolla. Yolla ileri. Topu alamadım ama. Helal.
Siktirin gidin.
At ileri. Atı gol.
Yok yok tavşan var. Nereye gol? Tavşanım benim ya.
Tavşanım güzel tavşanım. Hadi 6 saniye atabilir miyiz?
Kanka tavşana denk getirince deliksiz atıyor yani. Tavşana vermemiz lazım. Attığım zaman tavşanı gör at kanka.
Vallahi 6 saniyede zor.
Alırız da. Atına boku attım.
At ileri at. Vur ileri vur ileri vur vur vur. Vur.
Ah be.
Aynen 5-4.